Merhaba, bugün Efor firmasından Bilgi İşlem Müdürü Murat Cengiz ile mağazalar arası otomatik transfer planlama uygulaması ile ilgili konuşacağız. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Merhabalar Elif Hanım, teşekkür ederim. İyiyim, sizi sormalı.
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizlere firmanızı kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii. Efor 1977 yılında kurulup şu anda yurt içi ve yurt dışı olmak üzere 40'a yakın mağazamızla erkek perakende sektöründe hizmet vermekteyiz.
Peki Murat Bey, mağaza arası otomatik transfer planlama uygulaması ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? Bizlere bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Uygulama başlangıcında projede öncelikle bir kural talepleri oluşturduk sizlerden. Mevcut işleyişimize uygun şekilde, bu çok önemliydi çünkü bütün her şey kurallar üzerinden ilerliyor. Kurallar oluşturulduktan sonra şu anda mağazalarımızın arasında otomatik olarak siparişler oluşuyor. Satan, satmayan, daha hızlı satan mağazalara otomatik olarak bunları yönlendirebiliyoruz. Burada en önemli nokta her şeyin otomatik ilerlemesi. Çünkü biz yani yüz binlerce stok yönetiyoruz burada. Bu da işimizi aslına bakarsanız çok çok rahatlatıyor.
Murat Bey, bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre önerilerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii burada hani diğer firmalara önerim şu olabilir. Hani ilk etapta proje başlangıcında kuralların mutlaka hani çok düzgün kurgulanması gerekiyor. Çünkü her şey kurallar üzerinden ilerliyor. Bu işlemi yapacak olan işte ürün yönetimindeki arkadaşların çok fazla işine yarayacaktır. Her şey kurallar üzerinden çok basit bir şekilde ilerliyor. Ben bunu söyleyebilirim.
Tamam. Son olarak da şunu sormak istiyorum size. Uygulamanın sağladığı en önemli faydalar firmanız için nelerdir?
Firmamız için en büyük şeyi iş yükümüzü alması. Yani çünkü çok fazla stok var. Çok fazla ürün gamı var. Her şeyi tek tek manuel olarak yapmak yani çok zorluyordu bizleri. Burada iş yükünü hafifletti, hızımızı arttırdı. Bu hız hem iş anlamında hem de ürünü bekletmediğimiz için mağazada, direkt olarak satan mağazaya yönlendirdiğimiz için satmayan mağazadan direkt olarak ciromuza da yansıdı. Bunu söyleyebilirim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz Murat Bey. İnşallah yeni projelerde tekrardan görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.